Buyurun. Bir tane daha.
Eyvallah hocam. Hayırlı kandiller.
Buyurun buyurun. Evet, e, ben öncelikle bütün Müslüman aleminin, İslam aleminin ve Aksaraylı hemşehrilerimizin Regaip Kandili'ni tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah nice nice kandiller nasip etsin inşallah, sağlık sıhhat içerisinde. Tabii biz geleneksel hale getirdik bunu. E, Tarım İl Müdürümüz sağ olsun e, bu konuda bizi de kırmıyor. E, birliklerimizle görüştük. E, özellikle bugün Merkez Süt Birliğimiz Esat Başkanımızın başkanlığında e, süt ikramları oldu. E, biz de hemşerilerimize her kandilde olduğu gibi bu kandilde de süt ikramı yapalım. Şifa niyetine olsun diye süt ikram ettik. Ben tekrar bütün hemşerilerimizin kandillerini tebrik ediyorum. Sağlık sıhhat içerisinde nice kandillere kavuşmalarını niyaz ediyorum.
Ben de e, bütün vatandaşlarımızın kandilini kutluyorum. Tabii burada Merkez Süt Birliğimizle birlikte İl Tarım Orman Müdürlüğümüz ve İl Başkanımızla birlikte süt dağıtımı yaptık. Bütün herkesin kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum inşallah.